Daha da memnun olduk mu o da ayrı mesele yani.
Koronavirüs salgının başladığı günden bugüne kadar alınan tedbirler ve getirilen kısıtlamalar büyük oranda kalktı. Bu karara göre açık alanda maske takma zorunluluğu kaldırıldı ve kapalı alanda ise mesafeye göre zorunluluk getirilecek. Aynı zamanda kapalı alanlara girerken hes kodu uygulaması kaldırıldı.
Bu maske takmamın sebebi nedir? Sıfırlanmayana kadar biz bunu tercihini sürdürüyoruz. Niye? Her ihtimala karşı tekbir alalım, takdiri Allah'a bırakalım. Tabii iki sefer ben korona geçirdim, üçüncüden korkuyum. Şimdi dağdan bayırdan hariç çarşının içinden muhakkak takınmalı. İyice sıfırlanmalı bu korona. Sıfırlanmayana kadar ben tercih etmiyorum.
Maskenin kalkmasına çok taraftar değilim. Vaka daha hala bu seviyelerdeyken 80 bin 90 bin iken maskeler kaldırıldı. Hastalık oranının düşmesi daha zor olur. Maskenin kalması daha iyi olurdu ama açık hava için yorumlanmış, kaldırılsın demiş. Halen bir kısmımız takıyor, bir kısmımız çıkarıyor ama yine de korkuyoruz. O üç aşırı vurunduk. Yine de maskesiz korkayım. Çocuklarıma da diyeyim sürekli maskeye devam edelim. Mümkünse daha devam etsin. İsteğimiz bu. Daha sağlıklı korunuyoruz. Birinin nefesinden birine hastalık virüs bulaşıyor. Virüs bulaşmasını istemiyoruz. Virüsü taşımak istemiyoruz. Virüsü de başkasına bulaştırmak istemiyoruz. İnşallah bir an önce de bu biter. Bitmesini istiyoruz da elimizden gelen de çok bir şey yok. Yettiği yere kadar bekleyeceğiz. Hastalıklı adam AVM'ye de girecek, markete de girecek, kapalı alanlara da girecek, küçük marketlere de girecek. Onun nefesiyle diğerlerine bulaşacak. Hepimize bu salgının devamının sürekliliği demek.
İnşallah bu işte bir çözüme çıkılır. Herhalde vaka sayısının düşmesi öngörülüyor. Hastalığın herhalde bundan sonra çok daha etkili olmaması, ölümlere sebep olmaması, çok daha sıkıntı vermemesi, hastane yatış oranlarının düşük olmasından dolayı tahminim herhalde bu karara varılık. Çok sıkıntılı, korkulacak bir şey olmadığından herhalde bu karara varılmış. Tahminimiz de bu.
Açık havalarda, kalabalık olmayan yerlerde maskeye gerek yok. Mesela burası da açık hava ama bence kalabalık. Bu caddede takılması lazım. Otobüste, salonlarda, sinemalarda takılması lazım. Kapalı spor salonlarında takılması lazım. Bu gibi yerlerde gerekli yani.
Yine aynı şey.
Bence gerekli. Normal mesafenin şey olduğu yerlerde gerek yok. Kaldırılması uygun yani. Normal olan yerlerde.
Bizlerin belirli bir rahatsızlıklarımız var. Onun için hala daha çıkartmak istemiyorum yani. Gerektiği yerde hemen hemen hiç daha çıkartmadım. Yani düşüncem bu. Ama hala çünkü daha birçok hastalarımızın vefat ettiğini mesela duyuyoruz bakanlıkların açıklamasıyla. Ondan dolayı da hala daha ben kendim yani maske kullanıyorum.
Zaten takılmıyordu. Millet artık bağışıklık kazandı bence.
Peki salgının bittiğini düşünüyor musunuz?
Hayır, kendi kendimizi korumalıyız yine.
Ben maskesiz çıkmak istemiyorum. Eşimi de çıkartmazdım, gözümden kaçmış. Biraz benim arkamda kalmış.
Evet.
Yoksa ben maskesiz asla çıkartmam kendisini. Ben de çıkmam. Kaldırması onu Sağlık Bakanlığı bilir. Uyan uysun, uymayan kendisi bilir yani. Biz uyarız ama uymayana da yapacak bir şey yok.
Yani maske takarız diyorsun.
Maskeyi takarız tabii ki. Biz çıkartmayız.
Bence çok sağlıklı bir karar almışlar. Güzel. Yani bunun kararının daha da devamını istiyorum. Mesela kapalı alanlarda da açılmasını. Artık yani herkes zaten bu koronaya yakalandı ve bitti yani. Bitmek üzere. İnşallah bu şekilde olursa bitireceğiz diye düşünüyorum ben.
Peki siz tedbir alıyor musunuz kendiniz?
Tabii ki de kalabalık ortamlarda genelde tedbirimi alıyorum ama açık alanda gayet rahattım şimdiye kadar ve şimdiye kadar da fazla takmadım yani.
Bu karar şimdi açık alanda doğrudur ama kapalı alanda, havalimanlarda, tekstilde, yani mesela biz tekstilciyiz. İçeri girdim mi zorunluluk olması lazım. Yani yakın mesafe oluyor. Mecburidir yani kapalı alanlarda maske takmak ama açık alanlarda iyidir yani. Karar doğrudur yani.
Şimdilik valla bir şey diyemeyim yani, millet isteyen takı istemeyen takı. Biz toplu taşıma kullandığım için ben alışkanlık oldu bende. Çıkartmayık yani.
Peki salgının bittiğini düşünüyor musunuz?
Yok, daha bitmeyik. Daha bitmeyik yani. Daha devam ediyor.